Değerli futbol severler, Transfer Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Suat Umurhan'la birlikteyiz ve kendisiyle Galatasaray'da yaşanan son gelişmeleri ve transfer sezonunda gerçekleşmesi muhtemel olan mevkileri değerlendireceğiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ceren, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. İzleyicilerimizde soru ve yorumları varsa lütfen bizimle sohbet kısmından paylaşsınlar. Galatasaray'da liderlik e, yarışında son gaz devam ettiğini görebiliyoruz. Özellikle Fenerbahçe gibi e, güçlü rakibiyle kıyasıya rekabet halindeler. Tabii ki şu anda belki Galatasaray'ın kadrosu Fenerbahçe'ye göre en azından yedek kulübesi açısından baktığımızda biraz daha e, az alternatif olduğunu görebiliyoruz. Özellikle sakatlıklar Okan Buruk'un elini biraz daha kısıtlıyor diyebiliriz. E, bu noktada da e, sözleşmesi bitecek oyuncular da var. Onların yerine e, transferlerde düşünülüyor, planlar yapılıyor. Siz şu anki Galatasaray kadrosunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Galatasaray kadrosu genel anlamda benim için hayal kırıklığı barındıran bir yapıda. Çünkü e, ilk on bir oyuncusu olarak aldığınız Zaha, Ziyech, Ndombele'yi hiç kullanamadığınız ve final haftalarına gelirken kulüp oyuncusu olarak düşündüğünüz bir yapı var. E, bunun yanı sıra e, şimdi sakatlıklar nedeniyle elbette ki Davinson ve Abdülkerim'in olmadığı bir dönemden geçiyor Galatasaray. Ki Abdülkerim iyileşti. Milli arada hele ki Antalya kampıyla beraber ilk on birdeki yerine dönecektir. Çünkü Berkan orada yapabileceğinin en fazlasını yaptı ama Abdülkerim'le beraber oluşturulan o savunma hattının çok uzağında kaldı Galatasaray. Mesela bence Kasımpaşa maçında yaşanan sıkıntılardan biri de buydu. Yani e, oradaki iki net stoperiniz olduğunda Abdülkerim, Davinson ve e, Nelson çok daha net anlaşıp takımı daha da öne itebiliyordunuz. Bu sefer o kadar olmadı. Takımı öne itemediğiniz zaman baskı kurmanız zorlaştı. E, böyle olunca da Kasımpaşa'nın özellikle uzun top imkanı doğdu. Baskıdan çabuk çıktılar. Bunlar Galatasaray'ın handikapları. Ama genel olarak kadroya baktığınızda şu anda oturmuş bir yapı var. Biraz önce saydığım isimleri, Vinicius'u da ekleyelim buna, Tete'yi de ekleyelim. Kulübeye bıraktığınız zaman Galatasaray'ın artık net bir maç on biri var. Sürekli değişen dönüşenden vazgeçildi. E bundan sonra kulübeden gelenlerin size ne katkı vereceği biraz daha ortaya çıkacaktır takımın gidişatı için.
Biraz şuna değinmek istiyorum. Özellikle Mertens yaşına rağmen e, inanılmaz performans sergiliyor. Belki de takımın en iyilerinden bir tanesi ama sezon sonunda sözleşmesi bitecek. Sözleşmesinin bitmesinin ötesinde kendi kariyerini noktalamak istiyor Mertens. Bu noktada Galatasaray taraftarı da yönetimi de eminim ki Mertens'le yollarının ayrılmasını istemiyordur ama tabii ki burada oyuncunun kararı biraz daha etkili oluyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Mertens sezon sonunda net bir kararıyla e, futbolu bırakacak mı, noktalayacak mı?
Ceren, şimdi Mertens'in bu durumda olacağını kimse beklemiyordu. Yani düşünebiliyor musunuz? Ziyech var, Tete var, Zaha var ve hepsi kulübede. Otuz yedi yaşında altı ma- pardon sekiz maç sonra futbolu bırakacak Mertens sahada ve takımı sürüklüyor. Attığı gol zaten tamamen kalitenin ürünüydü Kasımpaşa karşısında. Kalecinin birkaç kez daha öne çıktığı pozisyonlar vardı ve bunu sezdi. Yani sezdi, sonrasında top ayağına geldiğinde hiç mesafeye bakmadan biraz milimetrik, yani sağ, e, sağ ayakla ters tarafa yollamak tamamen kalite işi. Mertens'le beraber yeni sezonda ben yola devam edeceğini düşünmüyorum. Çünkü oyuncu bırakmak istiyor. Hedefleri var, hayalleri var. Ailesiyle, çocuğuyla ülkesine dönerek e, vakit geçirmek istiyor. Para pul derdi olmayan bir oyuncu. Galatasaray'a gelmeden önce Juventus'tan teklif aldı. Orayı reddetip buraya geldi. Ben Napoli e, kahramanıyım, sembollerinden biriyim diye. Farklı karakterde. Her zaman kulübün yakınında, çevresinde olmak olmasını isteyeceğiniz bir oyuncu. Ben olsam e, dinlenmesine izin veririm ama asla bağlarımı kopartmam ve kulübe bir şekilde bir görevli olarak dahil ederim. İster Belçika'daki scout'unuzu yapın, ister özel temsilci yapın, e, toplantılarda, ne bileyim kura çekimlerinde vesaire kullanın. Mertens o tipte ve dünyanın her yerinde saygı gören büyük bir oyuncu. Ama bu sezonu en iyi şekilde bitireceğinden şüphem yok ama seneye hem daha da yaşlanmış olacak hem de futbolu bırakmak isteyecek, bırakacak. O yüzden oraya net bir takviye lazım ama bu soru işareti barındırmayacak biri olması lazım. Yani Ziyech, yani mesela Ziyech'i alıyorsunuz ya tutarsa diye alıyorsunuz. Tete'yi alıyorsunuz ya oyuncu boşta, bonservisi elinde, e, zaten Ukrayna vesaire meseleleri nedeniyle oynayamıyor, ya tutarsa diye alıyorsunuz. Zaha aynı kategoriye koymam ama Mertens'i e, Mertens'in yerine alacağınız oyuncu biraz daha genç olmalı. yirmi beş üstü, yirmi altı üstü ama daha dinamik, daha çok oynayan ve size birkaç sene hizmet edecek bir oyuncu olmalı. Yıldız değil, yıldız potansiyeli olan, oralarda gezinen sağlam bir oyuncuya para yatırmak lazım.
Eminim ki sezon sonunda da bir on numara takviyesi için şimdiden planlamalar başlamıştır. Bu noktada Galatasaray'ın bu planını da merak etmekle birlikte başka bir isme geçmek istiyorum. O da Fernando Muslera. Yine aynı kaderi paylaşıyor. Ee, ama Muslera'da tabii ki işler biraz daha farklı. Galatasaray'ın yaşayan efsanesi ve şu anda bile e, o en iyi şekliyle oynayan, en iyi versiyonunu sahaya koyan bir Muslera var. Bence Muslera kariyerini şu an için noktalamak da istemiyordur ama Galatasaray'ın bu noktada biraz adımlarını hızlandırması gerekiyordu. Bir tık yavaş kaldı. Bu biraz belki oyuncu açısından motivasyon kaybı yaratabilir ama sahada yine profesyonelliğini konuşturuyor Muslera. Muslera'nın görüşmesi sizce ne durumda? Şu anda bir bilginiz var mı?
Şimdi e, yani bu tipte oyuncular, yani bu yaşa gelmiş oyuncularla genelde artı bir yıl hep kontrat yapılır. Bir yıl bir yıl uzatılır. E, Kaptan Muslera gerçekten Galatasaray, Türk futbol tarihinin bence en iyi kalecisi. Hiç e, zaten e, kupaları, başarıları ortada ama genel olarak da bütün yıllara vurduğunuzda Türk futbol tarihinin en iyi kalecisi. Galatasaray Muslera ile sözleşme imzalayacak. Bunu istiyor. Ama buradaki olay oyuncunun bir ülkesi Uruguay'a dönmek istemesi, kariyerini orada bitirme, bir ya da iki sene daha orada oynayıp orada bitirmek istemesi. Biraz yenilik beklemesi. Ve diğer tarafta Galatasaray cephesinde artı birli kontratlar, yani bir yıl artı bir yılında e, kulübün kararına bırakmak istediği bir sözleşmeyle masada. Yıllık bonuslarla üç milyon euroyu bulan iki buçuğu net olmak üzere bir kontratı var. E, bu paradan da Galatasaray biraz indirmek istiyor. Muslera ile asıl görüşmelerin tıkandığı nokta bu. Ama bana sorarsan benim kişisel e, vereceğim karar olsa Muslera'ya öyle üç yüz bin euro, beş yüz bin euro farka bakmam. Bir sene daha net bir şekilde devam ederim. Çünkü Muslera'dan sonra yerine alacağınız kalitede bir kaleci on milyon, on beş milyon eurodan aşağı olmaz. Fenerbahçe'nin Livakovic'i alırken yaşadığı süreci unutulmasın, bon, verdiği bonservisi unutulmasın ki e, Muslera kadar e, yani İtalya deneyimi görmemiş, uluslararası tecrübesi biraz daha az bir oyuncuydu e, Livakovic. Muslera çok daha üstteydi Galatasaray'a bile gelirken. O yüzden bonus olarak, bonservis olarak vereceğiniz paraları bonus vesaireyle Muslera'ya verip ikna etmek lazım. Çünkü seneye yeni bir takım kurulacak. Birçok oyuncu ayrılacak. Burada bir de kaleci değişikliği bence iyi değil. Muslera son maçı evet hatalı golleri var ama geneline baktığınızda sezonun e, takım adına en iyi isimlerinden biri. Bence yola devam edilmeli.
Peki, çok teşekkür ederim aktardığınız bilgi ve yorumlar için. Ee, yine transfer sezonunun nabzı Transfer Plus'ta atacak diyebiliriz. Şimdiden de planlamalar başladı. Biz de gelişme oldukça yine Transfer Plus ekranlarında aktarmaya devam edeceğiz. Ağzınıza sağlık diyelim. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.